Merhabalar. Merhabalar. Hamdolsun. Merhabalar.
bin sekiz yüz kırklı yıllardan yapılmış, günümüze kadar gelmiştir. İş insanı Alaaddin İlyas Saral tarafından, annesi bu konağın kızı olduğu için onun anısına İnsan Biyografi Müzesi olarak biz altı ay içerisinde gece gündüzlü tarihçilerle biz bunu yaptık, bugüne getirdik. Çok kıymetli, değerli Trabzonspor'umuz da bugün burayı ziyaret etmesiyle çok onur olduk. Yani söyleyeceklerim hep tarihe Osmanlı döneminden, arşivlerden alınmış şeyler, kalıntılar. Ona göre hazırladık biz bu konağımızı.
Bence çok güzel, çok güzel olmuş. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Yani tarihle olan bağlarımızın e, kopmaması adına bence çok temel şeyler. Bunların e, özellikle yeni nesil aktarılması için çok çok önemli. Buraya e, büyüklerimiz, veliler, özellikle çocuklarımızı, nesillerimizi buraya getirip buradan tarihte kimler bu bölgelerden, bu millet, bu topraktaki, bu toprağın çocuklarının ülkeye, çevresine, insanlığa neler yaptığını bilmesi gerekiyor. Bunlar da yaşaması gerekiyor. Emeğe geçen herkese, önce belediye başkanımıza, e, bu konuda <clears throat> destek veren herkese teşekkür ederiz.
Sayın Alaaddin İlyas Saral'a teşekkür ediyorum. Osmanlı'nın tarihi, kültürü ve mimarisinin mirası olan bu eseri bugünlerde korumak ve aynı şekilde hiçbir ticari beklenti olmadan müze olarak hizmete sunmak çok önemli bir hizmet. Ee, tarihi dokusunun korunması için e, belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Hepsinin emeği var. Teşekkür ederim.
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Arkadaşlarımız da belirttiği gibi bin sekiz yüzlü yılların başından bu konak inşa edilmiş ve tamamen Sürmene mimarisidir, Selçuklu Osmanlı mimarisidir harmanlandığı bir şekilde. Ve korunmasıyla alakalı da yine Alaaddin Bey, Alaaddin Saral'ın da gerçekten büyük bir desteği var. Ee, kendisinin de babaannesi, buranın kızı, işte tekrar benim de babaannem buranın çocuğu. Hemen batısında Memiş Ağa Konağı var biliyorsunuz. Ee, orası da buranın devamı. Yine oğlunun konağı, Yakup Ağa'nın oğlu konağı. Ve bu mimariyi ve bu kültürü yaşatmak için müze haline getirdik. Ben de teşekkür ediyorum tekrar.
Bir şey değil mi? Bunu video modunda alıp muhteşem oluyor.
Kim geliyor? Başka kaldım içeride. Mustafa onlar.